Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeniden sizlerle birlikteyiz ve sizler için bugün ekranlara 8600 metrekareden oluşan bir adet tarlamız var. İki tane kadastro yoluna cephe ve bu tarlamızı sizlere ekranlara taşıyoruz sevgili takipçilerimiz. Efendim 8600 metrekare tarlamız şu an, şu tarafı bir gösterelim Emre Bey. Karşıdan motosikletin asfalttan geldiği yol var. Asfalt, sol tarafı asfalt. Araçların seslerini duyuyoruz. Yol güzergahı. Evet, hemen aracın geçtiği noktayı görüyoruz. Ana asfalt orası. Aşağıda da motosikletin geçtiği bir yol daha var. Bir aşağıda ama tarlamızın hemen yanında bir tarla daha var tabii ki. Efendim hemen üst yola, bir de buradaki yola, iki tane kadastro yoluna cephe sevgili takipçilerimiz. Ve oldukça havadar, güzel bir alana sahip. Oradan tarlaya girişler var. Şu ana asfaltın dibinden. Biz tabii ki hemen yan ara yoldan geldik. Burası rakım olarak birazcık daha yüksek kalıyor bu tarlanın yan tarafı. Tarlanın şekli dümdüz, çok güzel bir şekilde ve iki tane yola cephe. Toplamda 8600 metrekare alandan oluşuyor. Arazinin içine girmememizin sebebi arazinin ekili olması ve son zamanlarda oldukça yağış aldı. İyi de oldu. Çok yağmur olduğu için yerler çok çamurlu. Evet, yolun kenarından ama drone çekimlerimiz olacak ve üstten sizlere çok güzel bir şekilde buranın şeklini, alanı çizerek, belirterek sizlere göstermiş olacağız sevgili takipçilerimiz. Toplamda 8600 metrekare bu tarlamız Balıkesir bölgesinde. Balıkesir'e yaklaşık bir 6 kilometre uzaklıkta bir köyde efendim. Ve toplam 8600 metrekareyi sizlere ekranlara taşıyoruz. Detaylı bilgi evet iç açıklamada var. Köyün hemen dibinde olduğunu görüyorsunuz. Köyün ne kadar yakın olduğunu, ileride belki de imar alanı içine bile girebilecek değerde bir tarla sevgili takipçilerimiz. Buranın su sorunu yok, su sıkıntısı yok. Elektrik direklerinin de hemen yanından geçtiğini evet çok yakın çekimden gösterebilir Emre Bey. Ve köye yaklaşık bir 300 metre bir mesafe gibi diyebiliriz efendim. Hemen yan tarafında Küçük evler yapılmış, prefabrik evler şeklinde bir takım yapılar var ve bir tarla sonrası, evet, yine bu hali hazırda şu an sizlere sunduğumuz 8600 metrekare alan. Sevgili takipçilerimiz, hem asfalt yola hem bir yan yola cephe olduğu için hava çok güzel, koridor çok güzel bir hava koridoru var burada ve karşı dağlarda aslında algılayabiliriz. Şu karşı dağlarda rüzgar türbinlerinin olduğunu görüyoruz. Bu da buranın çok güzel bir rüzgar aldığının kanıtı sevgili takipçilerimiz. Efendim, ekranlara taşıyoruz. Detaylı bilgi için iç açıklamada detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız ekranda geçen telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz sevgili takipçilerimiz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz efendim.